Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bayan ve bebek örgülerine uygun bir örnek göstermek istiyorum. Ama özellikle mevsimlik bayan örgüleri için kullanmanızı tavsiye ederim. Ben yeni bir ip aldım. Rengine bayıldım. Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Böyle kendinden sanki ebruli dalgalı bir rengi var. Yeşil tonlarında. Nako Elite Baby Muari. Ben bu ipi ilk defa aldım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Sonradan çünkü renk soranlar oluyor. Şu şekilde renk numarasını da göstereyim. 100 gram 250 metre olan bir ip. Hemen örmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Anlatacağım modeli 3 numaralı şiş ile yapıyorum. Modelim 2 ve katlarından oluşuyor. 2, 4, 6, 8 şeklinde 2'nin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Hemen ilmeklerimizi ayarladık. Örgümüze başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonraki ilmeklerimi düz örüyorum. Şu anda örgümün ön tarafındayım ve ilk sırasındayım. Sıra boyunca ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelim arka tarafta kuruluyor. İpin rengini gerçekten çok beğendim. Hemen böyle bir şeyler örmek istiyorum bu iple. Ama maalesef şu anda hiç vaktim yok. Ön yüzden bir sıra düz olarak ördüm. Arka tarafa geçtim. Önce kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İlk iki ilmeğimi düz olarak birlikte kesiyorum. Sonra kestikten sonra bir ilmek dolayarak artırıyorum. Sırasıyla ilmekleri ikişerli olarak düz ördüğüm yerde kesiyorum ve bir tane ilmeğimi dolayarak artırıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken önce kesiyoruz, sonra artırıyoruz. İlmekleri ikişerli olarak önce düz örerek kesiyoruz. Sonra bir tane dolayarak artırma yapıyoruz. Örgünün arka tarafından bu şekilde sıra boyunca örerek devam ediyoruz. Son iki ilmeğimi önce kestim. Sonra bir ilmek dolayarak artırdım. Kenar ilmeğimi örerek arka taraftan örgümü tamamladım. Şimdi örgümün tekrar ön yüzüne geçtiğim zaman önce kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Önde dolayarak artırdığım ilmeğim var. Tekrar iki ilmeğimi birlikte düz örerek kesiyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimi birlikte düz örerek kesiyorum. Bir ilmek dolayarak artırıyorum.
Şu anda aynı arka tarafta yaptığımız işlemleri ön tarafta yapıyoruz. Önce kesiyoruz. Sonra bir tane dolayarak artırma yapıyoruz. Bu sırada kesme işlemi yaparken ön tarafta bir önceki sırada dolayarak artırdığımız ilmeğimiz bulunacak. Sonra bu iki ilmeği düz örerek kesiyoruz. Kestikten sonra bir ilmek dolayarak eksilen ilmeğin yerine tekrar ilmek artırıyoruz. Tekrar bir ilmek doladım. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Örgümün tekrar arka tarafındayım ve ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Şu anda ilk modelimiz bitti. Ben her modelin arasında bu şekilde arka yüzde bir sıra ters, ön yüzde bir sıra düz olmak üzere iki sıra boşluk verdim. Siz dilerseniz bu boşluğu artırabilirsiniz. 4 sıraya çıkartabilirsiniz veya 6 sıraya da çıkartabilirsiniz. Sıra boyunca hepsini ters olarak tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim ve ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Ön yüzden hepsini düz örerek tamamladım. Tekrar örgümün arka tarafına geçtiğim zaman önce kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi düz örerek kesiyorum. Önce kesiyoruz, sonra bir tane dolayarak ilmek artırıyoruz. Hiç ara vermeden ilmeklerimizi ikişerli gruplar halinde düz örerek önce kesiyoruz, sonra dolayarak artırıyoruz. Çok basit bir örnek. Baharlık olmasını istediğiniz örgülerinizde çok rahatlıkla bu modeli uygulayabilirsiniz. Kalın şişlerle, penye iplerle yazlık örgülere çevirerek kullanabilirsiniz. Tekrar önce kestim, sonra artırdım. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzünde kenar ilmeğini alıyorum. İlk iki ilmeğimi düz örerek kesiyorum ve bir ilmek dolayarak artırıyorum.
Aynı arka tarafta yaptığımız gibi ilmekleri ikişerli olarak düz kesiyoruz. Sonra bir tane dolayarak artırıyoruz. Kesiyorum, bir ilmek artırıyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamlıyorum. Bu elimdeki parçayı da 3,5 numaralı şiş ile çalıştım. Bu tamamen modelli olarak görünen bir örnek. Dediğim gibi bu aradaki boşlukları 2 sıra yerine 4 sıraya çıkarttığınız zaman daha farklı bir görünüme sahip oluyor. Önce küçük bir parçada isterseniz deneyin. Sonra nasıl kullanacağınıza karar verirsiniz. 3,5 numara ile aradaki bu gördüğünüz ajurlu bölümler daha belirgin. Şişiniz kalınlaştıkça bu aradaki ajurlu bölümler daha belirgin olacaktır. Bu yüzden bebek örgülerinde veya kazak yapmak, bluz yapmak isteyenler bu şiş kalınlığına dikkat etsinler. Burası da örgümün arka tarafı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.